Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Hepinize iyi günler diliyorum. Bu videomda arkadaşlar bebek battaniyelerinde, bebek yeleklerinde kullanabileceğiniz çok kolay bir tığ işi anlatıyorum. Kalın iple bebek battaniyesi çok güzel olur. İnce iple de yeleklerde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Kışın atkı yapabilirsiniz. Son derece kolay bir model. Modelimin yapımına geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olup desteklerseniz, abone ol düğmesinin yanındaki bildirim zilini aktifleştirirseniz yaptığım videolardan anında haberdar olursunuz. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Ayrıca beğeni ve yorumlarınızla da kanalımın erişimini artırabilirsiniz. Şimdiden çok teşekkür ediyorum hepinize. Şöyle arkadaşlar 2,75 milim tığım. Bir de Himalaya'nın bebe yünü arkadaşlar bu. Şöyle kalınlığı ve dokusu çok güzel bir yün, pırıl pırıl. Hemen yapımına başlıyorum. Bir miktar zincir çekerek başlıyorum. Zincir sayımızın önemi yok. Küçük bir parçada gösteriyorum. Zaten son derece kolay bir model arkadaşlar. Şu kadar bir ilmek benim için, modelimi anlatmam için yeterli. Bir iki tane daha çekiyorum. Şöyle tığımın başını doluyorum. 1, 2, 3, dördüncüye batıyorum. Ve ikili trabzan yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Tekrar aynı yere batırıp ikili trabzan yapıyorum. Arada zincir çekmiyorum. 1, 2 atlayıp üçüncüye batıyorum. Bir zincir çekiyorum. Aynı yere tekrar batıyorum. Tığımın başını doluyorum. 1, 2 atlayıp üçüncüye batıyorum. Bir zincir çekip aynı yere tekrar batıyorum. Tığımın başını doluyorum. 1, 2 atlayıp üçüncüye batıyorum. Bir zincir çekip aynı yere tekrar batıyorum. Bu sıramız bu şekilde ilerliyor arkadaşlar. Tekrar tığımın başını doladım. Bir zincir çekiyorum. Aynı yere tekrar batıyorum.
İlk sıramızı bu şekilde tamamlıyoruz. Şimdi 3 zincir çekiyorum. 1, 2, 3. Örgümü çeviriyorum. Örgümüzün arka yüzü. Şurada iki tane bakın zincirimiz var yan yana. 1, 2. Tığımın başını doluyorum. Şu ilk zincirin içine batıyorum. Buradan bir ilmek çıkarıp şöyle uzatıyorum. 1, 2 de çıkarıyorum. Bir zincir çekiyorum. Tığımın başını doluyorum. Yanındaki şu ikinci zincire batıp ilmeğimi çıkarıyorum. Yine tığımı şöyle biraz ipimi uzatıyorum. 1, 2 de çıkarıyorum. Tığımın başını doluyorum. Zincir çekmedim bakın burada. Şu aradaki iki tane zincirimiz var. Hemen onun ilkine batıyorum. Şöyle ilmeğimi çıkarıp hafif uzatıyorum ve 2 de çıkarıyorum. Bir zincir çekiyorum. Tekrar tığımın başını dolayıp ikinci zincire batıp yine 2 de çıkarıyorum. Tığımın başını doluyorum. Diğer araya geçiyorum. Burada da yine yan yana iki tane aynı şekilde arada bir zincir çekerek birini yaptım. Hemen başını doluyorum. Diğerini de şunun içine batarak tekrar tığımın başını doladım. Diğerine geçiyorum. Buraya da yine iki tane yan yana bu şekilde arada bir zincir çekerek bütün aralara aynı işlemi yaparak devam ettim. Şimdi burada ilk başlarken şu zincirimiz var. Tığımın başını doluyorum. Hemen o zincirin tepesine batarak ikili trabzan yapıyorum. Son zincirimizin tepesi. Şöyle bir, şöyle iki de çıkarıyorum. 3 zincir çekiyorum. 1, 2, 3. Örgümü çeviriyorum. Tığımın başını doluyorum. Şurada bakın kutucuk var. V gibi olan aynı yere battığımız. Onun içine batarak 1, 2 de çıkarıyorum. Bir zincir çekiyorum. Tekrar aynı yere batıyorum. 1, 2 de çıkarıyorum. Şimdi tığımın başını doluyorum. Zincir çekmiyorum. Şu iki taneyi atlıyorum. Aziz Allah. Devam ediyorum. Tığımın başını doladım. Şurada bakın bu aralarda İlk başladığımız sırada yaptığımız yerler burası arkadaşlar. Oradan tığımı batırıyorum. 1, 2 de çıkarıyorum. Bir zincir çekiyorum. Tekrar aynı yere batıp 1, 2 de çıkarıyorum. Başını doluyorum zincir çekmeden. Diğer araya geçiyorum. Bu ilk sırada yaptığımız V gibi olan yerler. Hemen onun içine de bir trabzan, bir zincir çekiyorum. Tekrar aynı yere batıyorum. Tığımın başını dolayıp diğerine geçiyorum. Bir zincir çekiyorum. Tekrar aynı yere. Şimdi burada arkadaşlar son defa tığımın başını doluyorum. Burada bakın V gibi ilk başladığımız örneğimiz burası. Şuradan tutuyorum ve bunun içine de yine bir tane yaptım. Bir zincir çekiyorum. Tekrar aynı yere bir tane daha trabzan yapıyorum. Bu şekilde sırayı tamamladım. Şimdi burada tığımın başını doluyorum. Şurada ilk trabzanımız var. Onun tepesine batarak şöyle 1, 2 de çıkarıyorum. Her boşluğa bakın çift batarak devam ettik. Şurayı tekrar bir düzeltiyorum arkadaşlar. Bunun tam tepesine batıyoruz burada. Şöyle 2 de çıkarıyoruz. Şimdi tekrar 3 zincir çekip 1, 2, 3 örgümü çeviriyorum. Şöyle bakın yanındakini atlıyoruz. Bu sıra başına veya sıra sonuna bu geldiği zaman bunun içine kesinlikle batmıyoruz. Hep bu aralardan çalışıyoruz. Bu ördüklerimiz bir sonraki sırada örülecek. Şimdi 3 zincirimi çektim. Tığımın başını dolayıp hemen şunu atlıyorum. Şuradaki araya. Yine buraya ipimi şöyle uzatıyorum yine. 2 tane arada bir zincir çekerek trabzanımı yapıyorum. Tığımın başını doluyorum diğer araya. Örneğimiz aslında bundan ibaret. Ama ben köşeleri göstermek adına dönüşleri şimdi devam ediyorum. Arada zincir çekmiyoruz. Buraya batınca bir zincir çekip tekrar aynı yere. Son defa bakın buradaki son aramız.
Tekrar batıyorum. Hep alttaki sıralara batıyoruz her sırada arkadaşlar. Şimdi burada bakın yine yanında buraya batmıyoruz. Çünkü bu üstteki sıra. Hemen tığımın başını doluyorum. Şuradaki 3 zincirimiz var. Ona batarak şöyle 1, 2 de çıkarıyorum. Bu sırada 1, 2, 3, 4 tane oldu. Bakın bir sonraki sırada 1, 2, 3, 4, 5 tane örneğimiz olacak. Bu şekilde 4, 5 diye 1, 2, 3. Tekrar örgümü çeviriyorum. Şimdi aslında ilk başladığımız sıradayız arkadaşlar. Ne yapmıştık? Zincirin üstüne hemen ikili yapıp arada 2 zincir bırakıp üçüncüye batarak şimdi tam o sıradayız. 3 zincir çektim. Tığımın başını doluyorum. İlk bakın şu burada V gibi denk geliyor. Onun içine batarak başlıyorum. Bir zincir çekiyorum. Tekrar batıyorum. Tığımın ucunu dolayıp diğer araya geçiyorum. Arada bir zincir çekiyorum. Tekrar aynı yere hemen dolayıp diğerine. Bu örgümüzün şimdi ilk sırasını yapıyoruz tekrar arkadaşlar. Tamamen çıktı modelimiz. Şimdi sıra sonuna geldik. Bakın burada yapmak için örneğimizi yerimiz var. Bu bariz bir şekilde görünüyor. O zaman buraya hemen bir tane örneğimizi yapıyoruz. Bir zincir çekiyorum. Tekrar aynı yere. Bunu yaptıktan sonra tığımın ucunu doluyorum. Hemen şu ilk trabzanın tepesine batıyorum. 1 ve 2 de çıkarıyorum. Tekrar hemen 3 zincir çekip örgümü çeviriyorum. Bakın burada yanına üst sıradaki bu çiftli geldi. Demek ki buraya örnek yapmıyoruz. Tığımın başını dolayıp hemen karşıya atlıyorum. Tekrar aynı şekilde diğerine de gördüğünüz gibi son derece kolay ve üreyen bir model arkadaşlar.
Yine bakın sıra sonuna kadar devam edip bırakıyorum ben. Burada en son örneğimi yaptıktan sonra şurada bakın artık örnek yapmak için yerimiz yok. Bunu bir önceki sırada yaptığımız, hemen tığımızın ucunu dolayıp şuradaki 3 zincirimin tepesine batarak 2 de çıkarıyorum. 1, 2, 3 zincir çekip çeviriyorum. Bakın bu şimdi örgüde ikinci sıramız oluyor. Modele başladığımızın ikinci sırası. Hemen tığımın başını doluyorum. Şuradaki alttaki V gibi olan ilmeğimin, örneğimin içine batarak başlıyorum. Bu şekilde arkadaşlar örneğimiz yukarıya doğru devam ediyor. Şimdi ben bunu bir tık daha büyük bir parçada yaptım. Hemen onu göstermek için geliyorum. Bu da kamera arkasında yaptığım daha büyük parçam arkadaşlar. Bakın son derece güzel bir örnek. Bebek battaniyelerinde, bebek yeleklerinde birçok yerde kullanabilirsiniz. Örneğimizin önü ve arkası aynı. Bir videomun daha sonuna geldim arkadaşlar. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum ve hoşça kalın diyorum.